Evet çocuklar, devam ediyoruz şimdi. E, biliyorsunuz e, burada bakın A B D üçgeni ile C B D üçgenin eş olduğunu göstermiş. E, buna göre A açısı C açısına, B'ler zaten eşit, D'ler zaten eşit. Ben burada A ve C eşit olduğu için A açısı diye nitelendirdim. E, şimdi burada B'ler de bu şekilde, C'ler de bu şekilde, bakın bu açılar. Ben şu A B C üçgenindeki açıları toplarsam iki A artı iki B'nin yüz seksen derece olduğunu görürüm. Buradan da A artı B'nin doksan derece olduğunu görüyorsunuz değil mi? Ee, buna göre A B D üçgeninde, şuradaki A B D üçgeninde e, A artı B artı C yüz seksen diye, A artı B artı C yüz seksen derece idi. A artı B doksan ise C açısının doksan derece olduğunu görüyorsunuz. Geldik sekizinci örneğe. Burada bize A B C üçgeni ile D F E üçgenin eş olduğunu vermiş. Buna göre o zaman A ile D açısı eşit olması gerekir. Yani şuradaki verilenler birbirine eşit olacak. Yani elli eksi üç y iki x eksi kırk dereceye eşit. Buradan da ne olduğunu görüyoruz? iki x artı üç y'nin doksan derece olduğunu görüyorsunuz. Bu birinci denklemimiz. Ayrıca B açısı ile de bakın F açısı birbirine eşit. Buradan da üç x eksi otuz derece eşit olmalı y artı elli dereceye. Yani üç x eksi y'nin de seksen derece olduğunu görüyorsunuz. Ben burada e, ikinci denklemi üç ile çarparsam taraf tarafa bakın e, eksi üç y artı üç y toplanınca ne olacak? Gidecek. Yani burada dokuz x artı iki x'ten on bir x kalacak. E, üç ile sekseni çarptığımda iki yüz kırk artı doksan üç yüz otuz derece. O zaman x'in buradan ne olduğunu gördük biz. on bire bölersem her iki tarafı otuz derece olduğunu görürsünüz. Herhangi bir denklemde x gördüğümüz yere otuz yazarsak y'nin de ne olduğunu görüyoruz. Bakın otuz çarpı iki altmış, karşıya attım otuz, y'nin de on derece olduğunu herkes görüyordur umarım. E bize neyi sormuştu? A C B açısını sormuştu. A C B açısını. O zaman benim A ve B açısını bulmam gerekir değil mi? X gördüğüm yere otuz yazarsam otuz çarpı üç doksan eksi otuzdan altmış derece olduğunu görürsünüz. Y gördüğüm yere de on yazarsam otuz, elli eksi otuzdan yirmi derece olduğunu görürüz değil mi? E, toplamda seksen, yüz seksene tamamlarsam C açısının ben, ben e, yüz derece olduğunu görüyorum. Tabii ki siz de gördünüz. Geldik e, dokuzuncu soruya. Bakıyorum ben burada A B D üçgeni ile A C D üçgeni eş. Yani buradan ne görüyorum ben? Yani A B kenarı ile A C kenarı birbirine eşit. Yani Y'nin yedi olduğunu, B D kenarı ile C D kenarında eş, yani buradan da x'in üç santimetre olduğunu görüyorum. İkisinin toplamından da on santimetre olduğunu buluyorum. Evet, geldik e, kenar açı kenar eşlik kuralı. Şimdi kenar açı kenar eşlik kuralına göre birebir yapılan karşılıklı eşleşmede bakın karşılıklı iki kenar ve bu kenarların oluşturduğu açılar eşit ise bu iki üçgen eşittir diyoruz. Şimdi bu A C kenarı ve D F kenarı eşit. Ee, aynı zamanda B C ile de E F eşitse o zaman bunların arasında kalan C açısı ile F açısı da birbirine eşittir derim ve bu iki üçgen kenar açı kenar eşlik kuralına göre eşittir deriz. Şimdi bakıyorum onuncu örneğe. Şimdi bize verilen üçgende bakın iki üçgen verilmiş. Karşılıklı açılar, şey kenarlar ve e, aralarında kalan açılar verilmiş. Ben bu üçgenlerde e, eşlik kuralına göre nasıl yazarım? Bakın iki üçgen arasındaki kalan açı kırk beş değil mi? O zaman seksen ise ben şu açının e, kaç derece olduğunu görüyorum çocuklar. Bu açıda seksen derece olmaz mı? seksen derece ise değil mi? Hemen e, şunu ters çevirdiğinizi düşünün şu şekilde. O zaman bu açıda ne olacaktır? seksen artı kırk beş yüz yirmi beş değil mi? seksen artı kırk beş yüz yirmi beş derece. X açısında nasıl buluyordum ben? yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkartıyordum. elli beş derece olduğunu görüyoruz. Geldik on birinci örneğe. Şimdi burada ne verilmiş bize? A B C açısı ile A B C açısı ile yani şu açı ile hangi açı eşitmiş? B C A. Yani B C A eşitmiş. Şu açı birbirine eşit. Buna göre üç santimetre verilmiş bakın. Ondan sonra B E eşittir C F'de altı santimetre verilmiş. Buna göre X kaçtır diyor. Zaten üç, üç eşit, altı, altı eşit. Şu iki taradığım üçgen birbirine eşittir diyemez miyiz? Bakın iki kenarları eşit ve aralarındaki açıları eşit ise bu x'in hemen ben beş santimetre olduğunu görüyorum. Hiç işlem yapmamıza gerek yok. Geldik on ikinci örneğe. Bakıyorum yine eşit olan kenarlar var ve eşit olan açılar var. Şunlar da ortak olduğu için eşit değil mi? O zaman diğer üçüncü kenarlar da eşit olmayacak mı? Yani x eşit eksi üç on iki birim ise x'in ben on beş birim olduğunu hemen görürüm. Geldik on üçüncü örneğe. on üçüncü örnekte bakın ne verilmiş bize? Hangi açıların eşit olduğunu vermiş. Ee, şu A açısıyla şuradaki B açısı birbirine eşittir demiş değil mi? Zaten burada yazıyor bakın. on birim, on birim, dört birim, dört birim. O zaman e, şu kenarın, şu kenarın kaç birim olduğunu görürüm ben. Bakın. Bu kenarda yedi birim olmak zorunda değil mi toplamda? Bakın burada yedi var. O zaman bu da yedi olacak tamamı. Yani C B kenarı yedi birim ise E, zaten e, D B artı C D kenarının toplam uzunluğu yedi santimetre. D B belli dört. O zaman C D'yi soruyordu bana. Bu da X uzunluğu, bizden istenen uzunluk değil mi? Yani X eşittir üç santimetre olduğunu görürsünüz. Geldim açı kenar eşlik kuralına. Açı kenar açı. Yani bize verilen iki üçgen arasında iki eş açı karşılıklı olarak verilmişse ve bunların arasındaki kenar uzunlukları da eşitse biz buna ne diyormuşuz? Açı kenar açı eşlik kuralı diyormuşuz. on dördüncü örnek. Bakın. Ee, burada e, karşılıklı açılarımız bunlar eşit değil mi? Zaten şunlar ters açı değil mi çocuklar? Ters açı değil mi? O zaman e, bakın e, neresi olması lazım? Bu açının karşısında dört birim var. Bu açının karşısında x hemen dört birim diyemez miyiz? Şimdi e, A açısı ile C açısı karşılıklı birbirine eşitse karşıdaki kenarlar da birbirine eşit olacağından Y'nin de yedi olduğunu görüyorum. O zaman x artı y kaç birim? on bir birim değil mi? Çok kolay, bunlar size çok basit gelecek olan e, sorular. E, hiç zorlanacağınızı ummuyorum, eminim. Bakıyorum. Şimdi bu iki kenar eşit on beşinci örnekte. E, şu açılar, bak ben buraya A dersem çocuklar, şuraya B açısı dersem. Dik üçgen yok mu? İki dik üçgen. Burası A ise burası da B olmayacak mı? Değil mi? Burası da A olacak. O zaman e, iki karşılıklı e, üçgende bakıyorum A'nın karşısında dört var. A'nın karşısında olması lazım dört. E, B'nin karşısındaki kenarlar bizi e, ilgilendiriyor mu? İlgilendiriyor. Yani şurası da altı olmak zorunda değil mi? O zaman neyi sormuş bana? B D'yi sormuş. B D'yi bulmak için ne yaparım ben? Buldum zaten B D'yi. Bakın altı artı dörtten on santimetre. Değil mi çocuklar? on altıncı örneğe geldik. Şimdi bize verilen e, kenarlar bakın şunlar dik olduğunu vermiş. Zaten şurada dikmiş. Bakın bu açıda dik. E, iki santimetre olduğunu vermiş. Ben hangi iki üçgen arasında eşlik kuralını uygulayacağım? Bakın şu üçgen ile e, yani A B E üçgeni ile şuradaki üçgenimiz nedir çocuklar? Birbirine e, eşittir. O zaman yazıyorum. A B E üçgeni eşittir. E, A açısının e, bak doksan derece ya, şurada D açısı da E açısı pardon E ile D doksan derece. O zaman E'nin karşısına D yazmalıyım değil mi? E, peki e, şu kenarlar eşitti. Bakın B E eşitti. Bir de şurası D C de iki. O zaman burayı da ne yapmalıyım çocuklar? C yazmalıyım. Yani ben burada B C D yazmalıyım ki eş üçgen kuralını uygulayayım. A B kenarı B C'ye eşit olması lazım.
B E kenarı zaten C D'de. A E kenarı da nereye eşit olması lazım? B D kenarına. A E kenarı eşittir B D kenarı. Peki bizim A E'mizi X olarak vermiş. B D kenarında beş artı iki olarak yedi santimetre bulurum. Değil mi? Şimdi on yedinci örneğe geldik. Buraya bakıyoruz. Şimdi iki üçgen verilmiş. Bunlar bakın eşit. doksan dereceler var. Şunlar da nedir? Eşit değil midir? Ters açı oldukları için. Değil mi? O zaman ters açılarda eşitse bakın iki eş e, açı var. Üçüncü açılar da zaten eşit değil mi? Yani bu açılarda ben mesela şuraya A dedim, buraya B dedim. Burası B, burası A olmak zorundadır. Ee, bakıyorum şimdi ben. doksanın karşısında beş var. doksanın karşısında ne olması lazım? beş olması lazım. Ee, A'nın karşısında üç var. Bakın A'nın karşısında üç. A'nın karşısında üç olması lazım. Peki bizden neyi istemiş? B D'yi istemiş yine. B D o zaman ne oldu? üç artı beş, sekiz santimetre oldu. Değil mi? Şimdi bakıyorum bizim kenar açı kenar eşit kuralımız da var arkasından. Bu sayfada yapalım ve konumuza noktayı koyalım. Eşleşme verilmiş. İki üçgen eşittir demiş. Yani bu iki üçgen kenarları üç kenarı da birbirine orantılıymış. Onu söylemek istiyor. Bütün üç kenarı da. Şimdi bakıyorum ben üçgenlerimize. on sekizinci örnekte. otuz derece burası altmış derece olmaz mı çocuklar? otuz altmış doksan üçgeni değil mi? Buraya bakıyorum. A C B yazarsam iki üçgenin isimlerini isimlendireyim bakalım hangi üç, üçgenler var. A B kenarının karşıda hangi kenarla eşti? E F ile eş değil miydi? O zaman E F yazabilir miyim ben buraya? E F D yazarsam bakalım uyuyor mu? A B'nin karşısında E F var, doğru. B C'nin karşısında F D var. B C ile F D, evet bakın eş zaten. A C'nin karşısında da E D olması gerekir, doğru. O zaman e, A B kenarını biliyor muyum? Bakın F E'ye eşit değil mi? E, karşılıklı bunlar da e, açılar da birbirine eş olmayacak mıydı? Bakın o zaman A açısı ile E açısı eşit değil mi? A, A açısıyla E açısı eşitse o zaman bu doksan derece olmayacak mı çocuklar? B açısı ile de F açısı eşit. B açısı ile de F açısı eşitse ben o zaman direkt buraya altmış derece göremez miyim? Diğeri zaten otuz derece olması gerekir. Değil mi? Şuraya bak geçtik. Bakın e, bu açı açının aynı açının karşısında altmış varsa bu açının karşısında ne olması lazım çocuklar? altmış derece olması lazım.
Şimdi bakıyorum e, şu kenarlar eşitti. Karşısında elli var. O zaman burasının elli olması lazım. Zaten iç açılar toplamı yüz seksen olması için de bakıyor altmış artı elli yüz on. Buranın ne olması lazım? yetmiş değil mi? yetmiş ise yetmiş artı elli yüz yirmi. Bunu da ne yaparım? yüz seksenden çıkartırım. altmış derece olduğunu görürüm. Geçtik yirminci örneğe. yirminci örnekte bakıyorum bu açının karşısında şey kenarın karşısında şuradaki açımız var değil mi? Bak buradaki kenarın karşısında eş açın kenarın karşısında elli derece var. O zaman buranın elli derece olduğunu hemen herkesin görmesi gerekir. Ee, bakıyorum bu e, B C kenarı buradaki C D ile eşit değil mi? B C kenarın karşısında otuz varsa o zaman bunun karşısında otuz olması gerekir derim. E, arkasından zaten çıktı bakın x'in değeri. yüz seksene tamamlarsanız x'i o zaman yüz derece olduğunu görürsünüz. Evet, dersimiz bu kadar. Teşekkür ederim.